Sosyal medyada bazı hocalar nisap miktarının Gazze olaylarından ötürü 40'ta bir olmaması gerektiğini ve bu rakamın bugün eksik olduğunu söylüyor. Ez cümle nisap miktarı değişmeli midir? Kardeşlerim, nisap yani bir kişi 80 gram altın ya da 85 gram altına sahip olsa ya da onun değerinde parası olsa, ticaret malı olsa, borcu çıktıktan sonra bu kişi nisaba ulaşmıştır. Bu adam, kadın zekat verecek. Peki ne kadar verecek? 40'ta 1. 85 gramın 40'ta 1'ini verecek. 100 gramın 40'ta 1'i, işte 200 gram olursa 40'ta 1'i ne kadar olur? 5 gram. 5 gram altın ya da onun değerini para olarak fukaraya verecek. Efendim, bazı hocalarımız diyorlarmış ki bu 40'ta 1 azdır, bunu artıralım. Ne yapalım? Kim nasıl yapacak bunu? Yani bunu Resulullah Aleyhisselam belirlemişti. Peygamber Aleyhisselam'ın yerinde, konumunda biri olabilir mi? Olamaz tabii, haşa. Olamaz. O zaman bakalım şimdi. Yani böyle bir ameliye mümkün olabilir mi? Birincisi kardeşlerim, dört mezhep imamı bu meselede icma etmiş. İttifak etti. Nedir? Nisap değişmez. Yani 40'ta 1 verilecek. Bu artırılamaz. İslam tarihinde Gazze lokal bir işgal. Ama Bilad-ı İslam'ın tamamı işgal edilmiş. Önemli bir bölümü istila edilmiş. Haçlar vurmuş, Moğollar vurmuş, bütçeler yok olmuş gitmiş. Bu durumda bile ulema tek bir alim kalkıp da nisabı değiştirelim dememişler. İkinci bir husus, فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ. Yani onlar neden sakınsınlar? Onlar فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ. Peygamber aleyhissalatu vesselamın emrine muhalefetten sakınsınlar. Eğer onlar bundan فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ, Peygamber aleyhisselamın emrine muhalefet edenler neden sakınsınlar? Onlara bir fitnenin gelmesinden. Tabi burada hafızlar var. Şimdi okurken başlarını sallıyorlar. Ya ben de ayeti yanlış mı okudum diye ileri bir daha aldım. Ama doğru okudum. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Peygamber Aleyhisselam'ın emrine, Allah'ın talimatına muhalefet edenler onlara büyük bir imtihanın ya da azabın, elim bir azabın gelmesinden sakınsınlar. Peki burada Resulullah Aleyhisselam bu nisabı belirlemiş. Ne kadar olacak? 40'ta 1 olacak. Eğer bunu değiştiriyorsan o zaman Allah Teala büyük bir azap, elim bir azap gelir diyor. Bunları, nisapları Resulullah mı belirledi sallallahu aleyhi ve sellem? O belirledi. Hadis-i şerifler var. Hatta şu hadis bu konuda çok açıktır. Nedir? Efendimiz Aleyhisselam'a katırla merkebin, eşeğin zekatı soruluyor. Buyuruyor ki lem yenzil aleyye fihi ma şey'un. Bu ikisiyle alakalı bana bir şey inmedi. Yani demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün nisapları neyle belirledi? İçtihadıyla değil, vahiyle belirledi. Eşekle katırı soruyorlar. Buyuruyor ki lem yenzil aleyye fihi ma şey'un. Bu konuda bana bir şey gelmedi, nazil olmadı. Diğer bir husus, işgaller, istilalar oldu dedik. Hazinelerde devletin, İslam devletlerinin para bitti ama bir tane alim zekatın nisabını artıralım demedi kardeşler. Hanefi mezhebi içtihada daha fazla yol verir ama Hanefiler de diyor ki nasbun nisabi bir ra'yi la yecuz. Nisabı akılla belirlemek caiz değildir. Peki şimdi kardeşlerim, fıkhi çerçevesi böyle. Yani akılla değil vahiy ile belirlenir. Nisabı ne kadar olacağı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi gönderiyordu. Gidin zenginlerden alın fakirlere verin. Yani Allah Teala öyle bir denge kurmuş ki eğer bir bölgenin zenginleri zekat verseler orada fakir kalmayacak zaten. Yani denge sağlanmış olacak. Sağlanacak kardeşlerim. Nitekim Ömer bin Abdülaziz zamanında Mısır valisi mektup yazıyor. Diyor ki burada İslam uygulanınca zekat alacak fakir bulamıyoruz. Afrika'da bulamıyor. Ahkam-ı İslami uygulanınca zekat alacak fakir bulamadılar. Mısır valisi Ömer bin Abdülaziz'e yazıp mektup gönderdi. Biz Ne yapalım o zaman? Diyelim ki ey zenginler zekat verin Allah rızası için. Bak vermezseniz onlar yarın ateş olacaklar. Onunla dağlanacak bedenleriniz. Vermediğiniz o zekat paralarıyla. Türkiye'de yani veya alem İslam'da imkanı olanlar zekat verdiler. Buna rağmen 40'ta bir yetmedi mi? TÜSİAD üyelerinin yarısı zekat verse 10 tane Gazze'yi doyurur. O zaman ne diyelim? Ey adı Ahmet, Mehmet olanlar zekatlarınızı tam olarak verin. Adama 40'ta bir zor geliyor. Türkiye'de zekat verenlerin oranı bilmiyorum. %10 var mıdır kardeşler? Yani verme imkanı olanların %10'u veriyor mudur? Yani oran biraz aşağıda biraz yukarıda olabilir. Demek ki bu adamlar 40'ta bir bile çok görüyorlar. O zaman biz ne yapacağız? İnsanlara siz zekatlarınızı verin. Çünkü ve fi emvalihim hakkul lisaili vel mahrum, o zekatta fukaranın hakkı var diyeceğiz. Bu verilirse Allah'ın inayetiyle Gazze'nin de bütün mazlum coğrafyaların sorunları çözülür Allah'ın inayetiyle. Rabbim böyle bir dengeyi tesis etti. Sonra zekat sadakanın alt başlığı. Sadaka üst başlık. Zekat 40'ta bir ama sadakada oran yok. Ver verebildiğin kadar. Yani İslam sana verme demiyor ki. Zekat üst sınır değil. Zekat 40'ta bir ne? Alt sınır. Yani bundan aşağıda olmaz. Yukarıda ver kardeşim. İslam sen niye diyorsun ki 40'ta bir hikaye oldu? Ya olur mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden aldı bildirdi. Ama epey zaman önce bu Fazl Rahman çıkmıştı. Bizdeki bu tarihselcilerin atası odur. Fazl Rahman. Pakistan'da böyle bir şey dedi. Ulema böyle attı onu bir tarafa. Daha sesi çıkmadı. Ondan sonra Mısır'da hatta iki ciltlik o zekat kitabında Yusuf Karadavi yani bu noktalarda fetvaları esnek olmasına rağmen o da asla böyle bir görüş kabul edilemez diyor. Fazlur Rahman adını da zikrediyor. 40'ta bir değişmez kardeşlerim. Ne yapalım? Müslümanları Allah rızası için zekat vermeye davet edelim.